Merhaba arkadaşlar, Sparrow Airlines'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir Binance Launchpool'undan bahsedeceğim. Stake ederek, BNB stake ederek nasıl kazançlar elde edebiliriz, nasıl pasif bir gelir elde edebiliriz, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Ancak öncesinde bu kutlu günü anmadan geçmeyelim. 29 Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümü arkadaşlar. Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle andığımız özel günlerden bir tanesi. 1923 yılında Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda 10 yıl dayanamaz diyen ruhsuzlar olmuştu. Ancak 1933 yılına geldiğimizde 10. yıl marşını da sevinç ve zaferle karşıladı bu millet. Bu milletin önünde kimse duramaz. Yumruk olduğumuzda, birlik olduğumuzda önümüzde duracak hiçbir ülke yoktur. Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle anıyoruz. Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Şimdi arkadaşlar Binance Launchpool'undan biraz bahsedelim videomuzun. Öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Sparrow Airlines kanalımızda daha önce yine bir Launchpool'a yer vermiştik. Binance Launchpool ile pasif gelir kazanmak videomuz vardı. Sei ve Cyber'ın Launchpool'unda Cyber'ı tercih etmiştik. Bildiğiniz gibi çok güzel kazançlar sağlayan arkadaşlar oldu. Çünkü Cyber'da güzel X'ler getirdi. Şimdi yeni bir launch pool'la beraberiz. Bu da meme coin olacak arkadaşlar. Meme coin Binance'da 30 günlük bir farming açıyor bizler için. 30 günlük farming döneminde sizler havuz miktarınıza göre meme coin kazanabileceksiniz. Ben sizler için daha önce bir deneme yaptım. Bakın şu an burada bir farmingim çalışıyor. Ancak tekrar sizler için nasıl eklenir bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle tabii bunun için bir Binance üyeliğimiz olması gerekiyor. Binance üyesi olmayan arkadaşlar için %20 komisyon indirimli bir üyelik linki var. Ben videonun açıklama kısmına bunu bırakıyorum arkadaşlar. %20'si doğrudan size komisyon indirimi olarak gelecek. Çok kıymetli bir indirim olduğunu düşünüyorum. Özellikle kripto para yatırımcısıysanız. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi dolar ve BNB stake ederek meme coin kazanabiliyorsunuz. Ancak hepsinin belli bir oranı var arkadaşlar. En yüksek oran her zaman olduğu gibi BNB'ye ait. O yüzden sizlere BNB üzerinden örnek vereceğim. Ancak ben garanticiyim, dolar tutarım diyen arkadaşlar da varsa onların da iki tane havuzu var. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi BNB havuzuna tıklıyorum. Meme coin için ben örneğin bir BNB eklemiştim ve şu ana kadar 4.5 meme coin kazanmışım. Şimdi meme coin arkadaşlar Binance'da listelenecek. Binance'da listelendiği anda elbette ki bu kazandığınız meme coinleri markette satabilirsiniz. Çünkü ilk listelemede biliyorsunuz coinler yüksek X yapabiliyor. Meme coin'de de bunun yaklaşık olarak 15x yapacağı düşüncesindeyim. Bu tabii ki tamamen tahminimdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez arkadaşlar. 5 gün sonra listeleme gerçekleşecek. Türkiye saatiyle yaklaşık olarak 11'e tekabül ediyor.
O yüzden BNB'yi eğer ki havuza attıysanız meme coinlerinizi mutlaka markete almanız önem arz edebilir. Hemen nasıl stake edeceğimizi göstermeden evvel bu videonun da ödüllü bir video olduğunu belirteyim arkadaşlar. Yapmış olduğumuz gibi ödüllerimizi yine aynı şekilde dağıtacağız. Ne yapıyorduk? Abone olan ve Twitter'da bizi takip eden arkadaşlara tam 3 kişiye 20'şer dolar dağıtacağım. Toplamda 60 dolar bir ödülü olacak arkadaşlar. Tabi Twitter'da bahsetmiş olduğum linki de RT etmeniz gerekecek arkadaşlar. Bunun linkini de videonun sabit yorumuna bırakacağım. Açıklama kısmında bulabileceksiniz. Şimdi hemen fonların bölümünde arkadaşlar bakın burada öncelikle şuradan ödülleri alabiliyorsunuz. Bugüne kadar kazmış olduğu, farm etmiş olduğu meme coinleri burada ödüllere alarak spot hesabıma göndermiş oldum arkadaşlar. Şimdi sizler için tekrar şurada öncelikle yatırmış olduğum bir BNB'yi spot hesabıma çekeyim. Şu an kullanılabilir spot hesabımda bir BNB oldu. Yani Binance'a geldiniz, marketten BNB aldınız diyelim. Şu an aynı bu şekilde bu ekranı açtığınızda bu şekliyle durmuş olacak. 30 gün boyunca farm edeceksiniz demiştim. Şimdi buraya geliyorum. Stake et bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. 1 BNB stake edeceğim. Stake et butonuna bastım ve 1 BNB fonlarımda gözüküyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da farm ettikçe meme coinler birikmiş olacak. Buraya yatırmış olduğunuz değeri nasıl görebilirsiniz? Onu da hemen bahsedeyim arkadaşlar. Burada bakın bu menüden cüzdan özeti bölümüne tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bakın buradaki kazan bölümüne biz bir BNB atmıştık. Bildiğiniz gibi o bir BNB'nin şu an değeri gözüküyor. Farm ettiği meme coinlerle beraber pasif geliriniz artmış olacak arkadaşlar. Burada uyarmam gereken sadece bir bölüm var. Tabi BNB'yi aldığınız seviyeden BNB yukarıya da çıkabilir, aşağıya da düşebilir. Bu riski göz ardı etmemeniz gerekiyor. Çünkü BNB'nin değeri oynayabilir arkadaşlar. O yüzden farm ederken örneğin 3 BNB aldınız veya 0.5 BNB aldınız. Ben 120 dolardan almıştım 0.5 BNB'yi. Bu 118'e düştü veya 130'a çıktı gibi değerler elbette ki BNB'nin değerine göre değişkenlik gösterebilir. Bu uyarımı da yapmış olayım. Arkadaşlar Sparrow Airlines'ta gerçekten çok güzel videolar çekmeye devam ediyoruz. Şimdi airdrop'la ilgili bir sürü video çekmiştik. Biliyorsunuz artık airdrop'ların eli kulağında, mutlaka birinin en az içerisinden birinin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. En son Scroll airdrop'unu çektim. Scroll airdrop'undan sonra da Scroll'la ilgili tüm gelişmeleri Twitter hesabımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Takip edip bildirimleri açmanız kendinize yapacağınız en güzel yatırım tavsiyelerinden bir tanesidir. Çünkü anlık haberleri, anlık iletileri hemen bu hesabımdan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Örneğin Binance ile ilgili haberleri de buradan net olarak vermeye çalışıyorum. Bildiğiniz gibi 8-9 Kasım'da Binance Blockchain Haftası İstanbul'da gerçekleşecek. Aynı zamanda bir Hackathon yarışması da ödül yağmuruyla beraber bizlerle olacak. 10 Kasım'da Sarıyer'de 100.000 dolarlık bir ödül havuzu bizleri bekliyor arkadaşlar. Detayları yine Twitter adresimde verdim. Mutlak suretle çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişlerimizi ara ara yapmaya çalışıyoruz. Sizlere faydalı, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu çekilişlerle veya airdroplarla kripto paralarda bir sermaye oluşturmanızı istiyorum. Cebinizden para çıkmadan en iyi şekilde nasıl sermaye oluşturursunuz? Bunları size anlatmaya çalışıyorum. Real World Asset coinlerle ilgili yaptığımız, biliyorsunuz 3 hafta önce bir videomuz vardı. Bu videoda da gerçekten izlediğinizde göreceksiniz. Çok güzel kazançlar elde ettik. Nereden baksanız 2x'e yakın kazançlarımız şu an daha 3 hafta olmasına rağmen bakiyelerimizde gözüküyor. Sizler için derin araştırmalar sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Herhangi bir gelir beklentim yok. Tamamıyla araştırma üzerine yaptığım bir YouTube kanalıdır. Sizlere yardımcı olabilmek için yaptığım bir YouTube kanalıdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.